Tuzla tarafında durdu.
Evet. Durdu. Haşmet'i alacaklardır. Sen ekibi oraya yönlendir.
Bizimle geleceksin. Gözlerini bağlayacağız. Ellerini uzat.
Ne çeviriyorsun Mithat?
Şehmuz Galip'e gitmiş.
Sen onları takip mi ettiriyorsun?
Biz ortak değil miyiz? Birbirimizden haberimizin olması lazım.
Niyetin ne senin Mithat?
Haşmet Cabir'le buluşmaya gitti. Zaten ellerinde. Adamı ikna edebilirse sorun yok. Ama edemezse bu işi Şehmuz'la Galip'in üzerine yakacağız.
Nasıl?
Şöyle. Depoyu Burak'ın havaya uçurduğunu hiç kimse bilmiyor. Biz Cabir'e şöyle söyleyeceğiz. Senin silahlarını Haşmet patlattı. Galip ve Şehmuz da onunla ittifak halindeydiler ve amaçları seni bitirmekti.
Haşmet abiden bir haber gelmeden Galip'le Şehmus'u kıllandıracak hiçbir şey yapma.